Ankara'dan hareket edip Kırıkkale'mize, şehrimize gelen özel tren Sayın Bakanımızı ve beraberindeki heyeti taşıyan trenimiz şu anda perona yaklaştı. Kendilerine hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız saygılar sunuyoruz. Kendilerin hitapları. Türkiye Cumhuriyeti Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu Beyefendilerin hitapları. Kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
2003 yılına kadar el değmeyen demir yollarının tamamını 19 yılda yeniledik. Milletimizin yarım asırlık hayali, yüksek hızlı tren hatlarını bir bir inşa ettik, yenilerini planlıyoruz. 2003 sonrasında başlattığımız demiryolu seferberliği ile 1213 kilometresi yüksek hızlı tren olmak üzere 2149 kilometrelik yeni hat yaptık. Bugün 12.803 kilometrelik demiryolu ağında işletmecilik yapıyoruz. 50 yıldır el değmeyen demiryollarının tamamını elden geçirdik ve yeniledik. Demiryolunda verimliliği ve güvenliği artırmak için sinyalli hatlarımızı %172, elektrikli hatlarımızı ise %180 artırdık. Ülkemizi yarım asırlık hayalimiz olan yüksek hızlı tren işletmeciliği ile tanıştırdık. 2009 yılında hizmete başlayan Ankara-Eskişehir yüksek hızlı tren hattının sonrasında Ankara-Konya ve Ankara-İstanbul hatları takip etti.
Yüksek hızlı tren ulaşımını 4 destinasyonda 13 il ile ülke nüfusunun %44'üne ulaştırdık. Bugüne kadar yaklaşık 69 milyon yolcu yüksek hızlı tren hattıyla seyahat etti. Hızlı tren hattı çalışmalarımızı burada bırakmadık. Yurdumuzun dört yanında çok önemli güzergahlarda yaklaşık 4000 kilometrelik hatta çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu hatlardan Ankara-Sivas yüksek hızlı tren hattının altyapı yapım çalışmalarında %95 fiziki ilerleme sağladık. Balışehir-Yerköy-Sivas kesiminde yükleme testlerine başladık. Ankara-Balışehir arasında çalışmalarımız devam ediyor. Proje tamamlandığında Ankara-Sivas arasındaki demiryolu seyahat süresi 12 saatten 2 saate düşecek. Ayrıca Yerköy-Kayseri hızlı tren hattımızla 1,5 milyon Kayserili vatandaşımızı da hızlı tren hattına dahil ediyoruz. Yük ve yolcu taşımacılığının yapılacağı 200 km saat hıza uygun çift hatlı elektrikli ve sinyalli hızlı tren hattının da planlamasını tamamladık. İnşallah önümüzdeki hafta Perşembe günü Kayseri'de olacağız. Altını çizmekte yarar görüyorum. Bu bir seferberliktir. Kalkınma için, refah için, dünyanın lider ekonomileri arasında hak ettiğimiz yeri almak için, milletimize, çocuklarımıza pırıl pırıl bir gelecek bırakmak için dökülen alın teridir. Bir başka önemli projemiz de Ankara-İzmir hızlı tren hattı. Altyapı çalışmalarında %47 fiziksel ilerleme sağladık. Bu projeyle Ankara-İzmir arasında 14 saat olan demiryolu seyahat süresini 3,5 saate düşürüyoruz. Bittiğinde 525 kilometrelik mesafede yılda yaklaşık 13,5 milyon yolcu ve 90 milyon ton yük taşımasını hedefliyoruz. 2003 sonrasında başlattığımız demiryolu seferberliği ile 1213 kilometresi yüksek hızlı tren olmak üzere 2149 kilometrelik yeni hat yaptık. Bugün 12.803 kilometrelik demiryolu ağında işletmecilik yapıyoruz. 50 yıldır elde emeğin demiryollarının tamamını elden geçirdik ve yeniledik. Demiryollarımızın yolcu ve yük taşıma kapasitesini artırıyoruz. Ulaştırma ve lojistik master planımızda da belirttiğimiz üzere yük taşımacılığında demir yolu payını kısa zamanda %10'a çıkarmayı hedefliyoruz. Günümüz itibariyle toplam hat uzunluğu 12.803 kilometre olan tüm TCDD hatlarının 5753 kilometresi yani %45'i elektrikli hale getirildi. Yapımı ve projelendirme çalışmaları devam eden konvansiyonel hatlardaki elektrifikasyon projelerinin tamamlanması ile birlikte 2023 yılı sonuna kadar TCDD bünyesindeki mevcut konvansiyonel hatların %50'sini elektrikli hale getireceğiz.
Fosil yakıtlardan uzaklaşırken elektrik üretiminin ağırlık kazanması, elektriklinin kaynağı içinde bizleri yenilenebilir kaynaklara yöneltmiştir. Nihai hedefimiz TCDD'yi çevreci projelerle temiz enerjinin lokomotifi haline dönüştürmek. Ankara-Kayseri arasındaki 352 kilometrelik kesintisiz elektrikli konvansiyonel hat bütünlüğünü tesis etmiş bulunuyoruz. Böylece batı yönünden gelen trenlerin Boğazköprü üçgeni üzerinden güneye ulaşması sağlanacak. Bugün kabulü yapılan elektrikli hattımızla birlikte elektrikli hat uzunluğumuz 5931 kilometreye ulaştı. Ayrıca yapımı devam eden toplam 847 kilometrelik hatlar da kesimlerimizde etaplar halinde halkımızın hizmetine sunulacaktır. Ankara-Kayseri güzergahındaki elektrikli tren işletmeciliğiyle bu iki şehir arasındaki lokomotif çekerimizi 1700 tondan 1800 tona çıkarıyoruz. Bir yılda akaryakıttan 95 milyon lira, emisyondan da 11 milyon lira tasarruf sağlıyoruz. Bunun yanında 35 bin ton karbon salınımını da önleyeceğiz. Tüm değerli çalışma arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Hattımızın hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Efendim, Sayın Bakanımıza şükranlarımızı arz ediyoruz. Sayın Adil Karaismailoğlu beyefendilere günün anısına 1930 yılında çekilmiş Kırıkkale fotoğrafını takdim ediyorlar.
İnşallah en kısa zamanda büyük bütün hedefimiz Kırıkkale'nin de içinde olduğu Ankara-Sivas hattımızı en kısa zamanda açmak. Hattımızın tamamını açmak için çok özverili bir çalışma var. Biz de bugün hem bu açılışımızı yapıp birazdan da şantiyede bu hattın kısa sürede açılması için toplantı yapmak üzere şantiyemize geçeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Ve kıymetli Hazirun'a teşekkür ediyoruz ve şimdi perondan disklet treni sevk etmek üzere Kırıkkale'den Yerköy, Kayseri, Sivas, Malatya üzerinden Diyarbakır'a ulaşacaktır. Arz ediyorum efendim.
Sayın Bakanımız, Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu beyefendiler, şu anda 1040 ton bakır cevheri yüklü trenimizi Kırıkkale'den Yerköy, Kayseri, Sivas ve Malatya üzerinden Diyarbakır'a uğurluyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun efendim. Uğurlu olsun efendim. Kıymetli Erzurum, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Ankara-Kayseri arası elektrikli hattımızla konvansiyonel Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz Ankara-Kayseri arası elektrikli hattımızla konvansiyonel hat bütünlüğümüzü sağlamış bulunmaktayız. Edirne'den kalkan bir tren Kayseri üzerinden Malatya'ya, Adana'ya kadar kesintisiz bir şekilde elektrikli hat üzerinden ilerleyebilecektir. Aynı zamanda projemizde elektrikli hat uzunluğumuz 6022 kilometreye çıkacak ve mevcut hat uzunluğumuza oranı %46'dan %47'ye yükselecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak projemizde 95 milyon Türk lirası yakıt ve 11 milyon Türk lirası emisyon tasarruf edilecek, yaklaşık 35 bin ton karbon salınımı da önlenecektir. Bu projemiz sayesinde 10 vagon daha kapasiteli ulaşım sağlanacak, demiryolu verimliliği daha da artacaktır. Aynı zamanda bu projemizde elektrikli hat uzunluğumuz 6022 kilometreye çıkacak ve mevcut hat uzunluğumuza oranı %46'dan %47'ye yükselecektir. Gücümüze güç katmaya devam edeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları olarak başka bir programda görüşebilmek ümidiyle esenlikler diliyoruz efendim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.